Şu anda okulumuzun ve ailemizin radyosunu dinlemektesiniz. Burası Radyo Atakum Anadolu İmam Hatip.
Gönül dağı yağmur yağmur
Merhaba, gönülden seven, gönülden sevilen çok değerli dinleyicilerimiz. Hani derler ya Kerem misali özlem bu benimkisi diye. İşte Kerem misali özleyerek geldim sizlere bugün de huzurunuza. Ben Deniz Melike Nur Şahin. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her salı olduğu gibi bugün de sizlerle keyifli bir yarım saat geçireceğiz inşallah. Bugünkü konumuz eminim hepinizin içini ısıtacak şahane bir konu. Neyse, fazla uzatmadan konularımıza gelirsek eğer, ilk konum kitaplar. İçimizde duygu yeşerten, hayatımıza anlam katan kitaplar. Bir kütüphanesi veya bir bahçesi olan bir insan başka hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Öyle ya, ikisi de insana huzur verir. Bir diğer konum ise kitaplardan çok da uzak olmayan, bilakis tam da içinde olan sahaflar ve sahaf merakımız. Ama öncelikle isterseniz bir şarkıyla başlayalım.
gizli.
Okulumuzun ve ailemizin radyosu.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Şu anda okulumuzun ve ailemizin radyosunu dinlemektesiniz.
Seher vakti garip garip bülbül öterken, kipriklerin oku yar yar cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Hoyratlar görmeden yaroy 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 yaroy. Gel gizli gizli, gel gizli gizli.
Kitaplar da kapılar gibidir. Bir kez açtın mı bambaşka bir dünyaya geçiveriyorsun diyor Winterson. Gerçekten de öyle. Kitabın kapağını açtığımızda bilmediğimiz bambaşka alemlere geçiş yaparız. Bilmediğimiz yerler görür, hiç tanımadığımız karakterlerle tanışırız. Aslında kitap okuyan bir insan bir bakıma kendini hayata, insanlara hazırlamaktadır. Öyle ya işte okulda, sokakta, alışveriş merkezlerinde, manavlarda, sahaflarda birçok insanla karşılaşıyor, konuşuyor, hatta bazen sohbet ediyoruz. Bazen bu insanlar, yaşadığımız olaylar bizlere o kadar tanıdık geliyor ki sanki daha dün aynı sahneyi yaşamış gibi. Sonra aklımıza geliyor aslında bunları kitaplarda okuduğumuz. Hatta bazen kurduğumuz cümleler bile kitaptaki karakterlerin söylediğine benziyor. Bazen kenarda köşede kalıyor kitaplarımız. Bulunca nasıl da duygulanıyor, nasıl da duygulanıyoruz. Aklımıza o kitabı okurkenki ruh halimiz, düşüncelerimiz geliyor. Bazen kendimize gülüyoruz, bazen de içimiz içimize sığmıyor. Özellikle de bulduğumuz eski bir kitapsa. Eminim hepimizin eski kitap takıntısı vardır. İlk basım olması için sahaf sahaf gezeriz. Özellikle de yaş kemale erince takıntı haline bile gelebiliyor. Yeninin cazibesi tartışılmaz ama eskinin de albenisi hiç eskimiyor elbet. Böylesine samimi bir geçmiş, kitap okumayı çok seviyorsanız özellikle sahafların hayatınızdaki yeri ayrıdır.
Sahaflara gitmek için sebebiniz ne diye sorsam, eminim hepiniz birçok neden sayarsınız. Ben bugün değerli dinleyicilerim, yani sizlere birkaç sebebinden bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle konuk olarak bize başvuran Elif Hanım'la devam etmek istiyorum. Elif Hanım,
Merhaba Melike Hanım.
nasılsınız? Nereden katılıyorsunuz?
İyiyim ben. Eee, Ordu'dan katılıyorum. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Ee, sanırım yayının başında heyecandan sorularımı sormayı unuttum. Burada sorayım, değer, hem siz cevaplayın hem de değerli dinleyicilerimiz yorumlar üzerinden cevaplasın. Benim ilk sorum e, en sevdiğiniz kitap ne ve neden o kitap? Bir de sahaflara gitme sebebiniz ne? Ben bunları çok merak ediyorum.
Eee, kitap, en sevdiğim kitap. Eee, aslında eee, bir sürü kitap var tabii ki okuduğum, sevdiğim. Ama eee, ben genelde bana bir şeyler katan kitapları hayatımda daha ayrı bir yere eee, koyuyorum. E, Her türlü kitap okurum. Fantastikten yani tarihi kitaplara her türlü şey okuyabilirim. Ama yani kişisel gelişim kitaplarını çok seviyorum. Aynı zamanda denemeleri çok seviyorum. Rüya Turna'nın Ben Bana Güveniyorum adlı bir kitabı vardı. Bu galiba en sevdiğim, bana birçok şey katan bir kitaptır. En sevdiğim kitabı bunu söyleyeceğim. Çünkü e, stresli olduğum bir dönemde bana çok şey öğretti. Hayatımda da büyük bir yeri var. Sahaflara gitme nedenim e, söyleyecek olursam, sahaflar çok güzel yerler ve sizin de az önce bahsettiğiniz gibi eski kitapların yeri çok daha ayrı. O eski ciltler mesela, e, o sararmış yapraklar. E, annemin, babamın, dedemin eski kitaplarını aldığım, onları karıştırma fırsatı bulduğum zamanlar sanki kendimi geçmişe yolculuk yapıyormuş gibi hissediyorum. Eski basımlar, dilleri daha farklı, daha e, farklı bir dünya çünkü onlar. Bu nedenle sahaflara gitmeyi çok seviyorum. Aslında ben internetten kitap almaya biraz karşı bir insanım. Hani onu kitap alacaksan gidip içinde e, gezeceksin. Onu koklayacaksın ve öyle alacaksın. Ben bu tar- bunun taraftarıyım ve sahaflar da eski kitaplar konusunda aslında kitapları e, yaşayabilmek, almadan onları yaşayabilmek konusunda çok yardımcı oluyorlar. Bu nedenle onlara gitmeyi seviyorum.
Çok teşekkür ederiz Elif Hanım. Yayınımıza katıldığınız için çok mutlu olduk. İyi günler dileriz.
Teşekkürler.
Şimdi yorum kısmına geçmek istiyorum. Ee, ilk yorumumuz, hoş geldiniz, günümüzü şenlendirdiniz, Artvin'den selamlar diyor. Programınız çok samimi, her seferinde daha da bağlanarak dinliyorum sizi. Çok teşekkür ederiz. Bizi bu tarz yorumlar çok mutlu ediyor. Günaydın Melike Hanım, ben Sinan, Bursa'dan severek dinliyorum. En sevdiğim kitap Küçük Prens'tir. Babam hediye etmişti. on yaşında vefat ettikten sonra kitap benim için daha özel oldu. Başınız sağ olsun, gerçekten çok üzücü bir durum. Benim de en sevdiğim kitaplardan biridir Küçük Prens. Hangi yaşta okumuş olursam olayım sürekli bir şey kattığına inandığım bir kitap. Merhabalar Melike Hanım, ben Gülay, emekli bir edebiyat öğretmeniyim. Programınızı severek dinliyorum, iyi günler diliyorum, sevgiler, selamlar. Yorum yazan herkese çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle, siz değerli dinleyenlerimizle sahaflara gitmenin birkaç sebebinden bahsetmek istiyorum ama öncelikle benim de sevdiğim, kırk yıllık radyoculuk hayatımda çalmaktan bıkmadığım bir parçayla devam etmek istiyorum.
Burası Radyo Atakum Anadolu İmam Hatip. Okulumuzun ve ailemizin radyosu. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Şu garip halimden bilen şiveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen, neredesin sen?
Ben ağlarsam ağlayıp gülersem güler. Bütün dertlerimi anlayıp gönlümü bilen. Sanki kalbimi bilerek yüzüme güler. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Sinamda gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip yarama melham olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Yayınımızın başlarında sahafa gitme sebeplerinden bahsedeceğim demiştim. İlk olarak sahaflar bizim sahaflar bir zaman makinesidir. Geçmişe dönmek için bir kapı bile diyebiliriz. Yıllardır elden ele dolaşıp sonra sahafta bir rafta konumlanan kitaplar, dergiler arasında yaşanmış nice anı size gülümser. Bazen bir not, bazen kurutulmuş minicik, minicik bir çiçektir bu. Sizi uzun hülyalara sürükler. İkinci olarak ilk baskılar sahaflardır, sahaflardadır. Kenarda, köşede unutulmuş olarak sizi beklerler. İlk baskıyı bulmak, bu heyecanı yaşamak eminim hepimiz için vazgeçilmez bir duygudur. Ahmet Hamdi Tanpınar ise seni kitap koklar gibi seviyorum, buna eminim. Çünkü ben çok sahaflar gezdim seni bulmak için.
diyerek dökmüş aşka içine. Bir diğer sebeplerden biri de plaklar. Teknolojinin gelişmesiyle müzik de değişti belki. Ancak şöyle bir plaktan yükselen tertemiz Zeki Müren sesi, belki Barış Manço, çok keyifli olmaz mıydı? Şimdi ise son konuğum olan Rümeysa Hanım'la devam etmek istiyorum. Rümeysa Hanım, burada mısınız?
Buradayız. İyi yayınlar Melike Hanım. Öncelikle beni yayınınıza davet ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Soruları tekrarlayayım mı yoksa hatırlıyor musunuz?
Ee, yok, gayet iyi hatırlıyorum. Ee, ben de kendi hikayemden nacizane bahsetmek istiyorum. Ee, ben çok fakir bir ailede büyüdüm. O zamanlar köyde yaşıyorduk. Ee, babam okuma yazma bilmezdi. Annem de bilmezdi. Köyde de okuma yazma bilen sayısı çok azdı. Ee, babam bize okuma yazma öğretebilmek için gerçekten çok büyük fedakarlıklar yapmıştı. Ee, daha sonra okuma yazmayı öğrendikten sonra da e, hatırlıyorum böyle kardeşlerimle beraber kasabaya inmiştik ve bizi bir sahafa götürmüştü. Oradan ikinci el kitaplar almıştık beraber. E, hatta bize sırf bize kitap alabilmek için e, e, tohum parası oluyordu o zamanlar. Yani çiftçilikle uğraşıyorduk. E, ve sonraki senenin tohumları oluyordu. Sırf onları satmıştı. Ee, gerçekten bu o zamanlar onun için çok büyük bir fedakarlıktı. Çünkü sonraki senenin hani garantisi olmamış oluyordu. Ee, o parayla da bize kitap almıştı. Bu benim için çok e, kıymetli bir anıydı. O zamandan beri de kitaplar en iyi dostlarımdır. Ee, ayrıca o sahafın kokusu burnumdan hiç gitmez. Her zaman en güzel anlarımda o sahafın kokusunu hatırlarım. Ve mutlaka her ayda sahaflara uğrarım. Sahaflarla benim bağım da böyle olmuştu. Ee, kış akşamları e, sobanın başında bizim bahçede kestane ağaçlarımız vardı. Oradan topladığımız kestaneleri kızartırdık. Ailecek e, sobanın başına oturur, kestanelerimizi yerken e, abim kitap okurdu bize. Biz de hep beraber kitap dinlerdik. <laughs> Babamın yorumlarını hala hatırlarım. Okuduğu kitapların hepsini. E, hepsi benim için çok değerlidir. Allah rahmet eylesin. E, kendisinin üzerimizde hakları gerçekten çok büyüktür. E, ben de bu şekilde paylaşmak istedim anımızı, anımı.
Çok teşekkür ederim bizimle bu anınızı paylaştığınız için. Başınız sağ olsun. Ee,
Çok teşekkür, çok teşekkür ederim.
iyi günler dilerim.
Benim için yayınınıza katılmak e, çok büyük bir onurdu. E, iyi yayınlar dilerim.
Ben de sizin gibi bir hanımefendiyle tanıştığım için çok teşekkür ederim. Çok Ee, son olarak e, iki yorum okumak istiyorum. Ondan sonra süremizin de dolduğunu görüyorum. Merhabalar Melike Hanım, ben Beyza, Kastamonu'dan dinliyorum sizi. Yine şahane enerjiniz ve konunuzla günümü güzelleştirdiniz. İyi ki varsınız. Bu arada sorunuza cevap vermek isterim. Benim en sevdiğim kitap İnci'dir. Radyonuz aracılığıyla herkese tavsiye ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederiz. En sevdiğim kitabı asla seçemem. Benim için çok zor bir karar olurdu ama size iyi yayınlar diliyorum. İsmim Aynur. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için, katılan konuklarım için, siz değerli dinleyicilerimizin sıkılmadan bizi dinlediğiniz için. Bugün benim yayın hayatımın son günü. Hepinize çok teşekkür ederim. Bana e, çok güzel, dolu dolu kırk yıl yaşattınız. Teşekkürler dilerim.
Burası Radyo Atakum Anadolu İmam Hatip. Okulumuzun ve ailemizin radyosu. Tüm Yolcudur Abbas iki bin yirmiyi takip eden öğrencilerimize ve edebiyat öğretmenimiz Barış Hoca ile matematik öğretmenimiz İsa Hoca'ya armağan ediyoruz.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul, kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu?
İnsan ölür ama ruhu ölmez. İnsan ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları gördün mü? İnsandan doğanlar insan olurlar. İnsandan doğanlar insan olurlar. Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hepsi de bu dünyaya gelirler. Hepsi de bu dünyaya gelirler. Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Vade tekmil olup ömrün dolmadan, vade tekmil olup ömrün dolmadan, emanetçi emanetin almadan, emanetçi emanetini almadan.
Ömrüyün bağının gülü solmadan, ömrüyün bağının gülü solmadan, varıp bir canana ıkrar verdin mi? Varıp bir cananın kulu oldun mu? Garip bülbül gibi feryat ederiz, garip bülbül gibi feryat ederiz. Cehalet elinde küsmü kederiz, cahiller elinde küsmü kederiz.